Evet arkadaşlar, dördüncü bölümdeyiz. Gerçek gazları inceleyeceğiz burada. Gerçek gaz, ideal gaz ayrımı, faz diyagramları ve Joule-Thomson olayını inceleyeceğiz. Evet, gerçek gaz ne demek, ideal gaz ne demek onlara bakalım. Gerçek gaz, doğada bulunan gazlar gerçek gazlar. Gerçek gazlar yüksek basınç ve düşük sıcaklık değerlerinde tanecikler arası çekim kuvvetleri artacağı için ideallikten uzaklaşacaklar diyeceğiz. Gerçek gazlar yandaki durumlarda ideale yaklaşır demişiz. Apolar taneciklere sahip olma, küçük mol kütlesi, düşük basınç ve yüksek sıcaklıkta gerçek gazlar ideale yaklaşacak. Gerçek gazların ideallere göre basınçları daha küçük. Gerçek gazların hacimleri ideal gazlara göre daha büyük olacak diyelim. Evet, gerçek gazların ideallikten uzaklaşması veya ideale yaklaşmaları nasıl oluyor? Molekül kütlesi artması, moleküller arası etkileşimlerin artması. Moleküller arası etkileşimler ne kadar büyük olursa gazların idealliği o kadar az olacak diyeceğiz. Tanecikler arası etkileşimi daha güçlü olan polar moleküller apolar moleküllere göre ideallikten daha çok sapacaklar. Molekül kütlesi arttıkça moleküller arası zayıf etkileşimler de arttığından dolayı ideallikten sapma meydana geliyor. Aynı koşullarda bulunan apolar olan gerçek gazlardan mol kütlesi küçük olan da ideale daha yakındır diyeceğiz. Yüksek basınç, basınç arttıkça moleküller arası etkileşimler artıyor ve gazların idealliği azalıyor diyoruz. Gazlar yüksek basınçlı ideallikten sapar. Gaz moleküllerinin pistonlu bir kapta olduğu düşünülürse piston aşağı inildikçe kabın hacmi küçülüyor. Hacim küçüldüğünde kabın hacmine göre gaz hacmi ihmal edilir. Büyüklükte değil, basınç arttıkça gazların yoğunluğu artıyor. Moleküller birbirine yaklaşıyor diyelim. Yüksek basınçta gerçek gazın hacmi ideal gazın hacminden büyüktür ve arada bir V farkı vardır. İdeal artı V fark gerçek gazın hacmini verecek. Sıcaklık azalırsa moleküller arası etkileşimler artıyor ve gazların idealliği azalıyor diyeceğiz. Gerçek gazlarda sıcaklık düştüğünde moleküllerin ortalama kinetik enerjileri düşerken molekülün hareketi yavaşlar ve gaz molekülleri birbirine yaklaşıyor. Moleküller arası çekim kuvvetleri artıyor, gazlar sıvılaşıyor. Sıcaklık arttığında tanecikler arası çekim kuvveti azalıyor. Sıcaklık düşürdüğünde kinetik enerji azalıyor ve tanecikler arası çekim kuvvetleri artıyor. Gazlar yüksek sıcaklıkta idealliğe yaklaşıyorlar ve düşük sıcaklıkta da ideallikten sapıyorlar. İdeal gaz eğrisinde ideallikten sapmaların yorumlanmasına bakalım. 1 mol gaz için ideal gaz denkleminde PV bölü RT oranı 1 bulacağız. İdeal gazlar farklı sıcaklık ve basınç koşullarında bu eşitliği doğrulayacak ancak gerçek gazlar bu eşitliği sağlamayacaklar. Grafikten bunu inceleyeceğiz. PV bölü RT oranı ideal gazda sabit, gördüğünüz gibi lineer bir çizgi.
Karbondioksit, oksijen ve hidrojen gibi gazlarda ise basıncın artmasıyla beraber bakın ideale yaklaşıyorlar. Şurada ideal özelliği gösterdiği değerler var. Mesela karbondioksitin. Gitgide yaklaşıyorlar. Basınç arttıkça ve oran da burada azalıyor. Mesela aynı basınçta hangisi daha ideale yakındır yorumlarını burada yapabiliriz. Şu şekilde basınç değerlerine bakarak hangi basınçta hangisinin ideale daha yakın özellik gösterdiğini yorumlayabileceğiz. Yukarıdaki grafikte görüldüğü gibi gerçek gazların ideal gaz değerine yaklaşması düşük basınçlarda geçerli oluyor. Yüksek basınçlarda ideallikten uzaklaşıyor. Sıcaklığa bakacak olursak şurada 100 Kelvin, 1000 Kelvin, 640 Kelvin, 500 Kelvin, 200 Kelvin değerleri var. Burada sıcaklığın artmasıyla beraber gördüğünüz üzere özellikle 1000 Kelvin'de ideal gaz çizgisine yaklaştığını görüyoruz. Değişik sıcaklıklarda sabit miktarda CH4 gazının düşük sıcaklıklarda ideallikten saptığını görüyoruz. 200 Kelvin'de ideallikten daha çok saptığı görülüyor. Gazlar yüksek sıcaklıklı ideale yaklaşıyor, düşük sıcaklıklı ideallikten sapıyor. Düşük sıcaklıkta gerçek gazın basıncı ideal gazın basıncından düşük olacak. Gerçek gazın basıncı ideal eksi P kadar olacak. Arada bir P fark olacak diyelim. Yukarıdaki molekül çiftlerinin ideallik ilişkisini karşılaştırınız. Diğer değişkenler sabitken gazların ölçülen basınçlarını karşılaştırınız demiş. Şimdi bakalım A'ya bakalım, idealliklerini karşılaştıralım. Neon 10 ve ksenon 54. Şimdi bu iki gaz da soy gaz. Soy gazların aralarındaki etkileşim London etkileşimi olacak. Ve London etkileşimi de nasıl artar onu söyleyelim. Burada atom kütlesi arttıkça, elektron sayısı arttıkça London kuvveti de artacak. Kutuplanabilirlik artacak ve elektron sayısı arttıkça ideallik de azalacak. Çünkü London etkileşimi güçlü oluyor burada. O zaman elektron sayısı atom numarası nötralde, ona bakacağız. Ksenonun daha fazla, neonun daha az. O zaman neon ksenona göre daha ideallik özelliği gösterir diyeceğiz. İkinci öncüle bakacak olursak flor ve brom yapıları. Burada da yine bunların da aralarındaki etkileşim türü London. Aynı mantıkla ilerliyoruz. Brom 35, flor 9 ise o zaman flor broma göre daha idealdir yorumunu yapabiliriz.
Üçüncü örnek HCl ve H2. Burada HCl polar bir molekül. Polar olduğundan dolayı moleküller arasında dipol-dipol etkileşimleri var. H2 ise apolar olduğundan dolayı molekülleri arasında London etkileşimleri var ve dipol dipolün London'dan daha güçlü olduğunu görüyoruz. O zaman H2'nin idealliği HCl'den daha büyüktür yorumunu yapacağız. Diğer değişkenler sabit iken gazların ölçülen basınçlarını karşılaştırınız demiş. Hangisi ideale daha yakınsa o daha çok basınç uygulayacak. O zaman birincisinde neon ksenondan daha fazla basınç uygulayacak. Sonra flor gazı bromdan daha fazla basınç uygulayacak. Ve aynı şekilde H2 HCl'den daha fazla basınç uygulayacak diyeceğiz. İdeale yakın olan daha fazla basınç uyguluyor. 60. soru. Yukarıdaki molekül çiftlerinde ideallikleri karşılaştırınız ve diğer değişkenler sabit iken ölçülen hacimlerini karşılaştırınız demiş. Şimdi A'ya bakacak olursak Cl2 ve Br2. Burada Cl2 de Br2 de ikisi de apolar. Apolar olduğundan dolayı London etkileşimi hakim. O zaman atom kütlesi büyük olanın etkileşimi büyük olacak. İdeallikten daha çok sapacak. O zaman klorun idealliği broma göre daha fazladır diyoruz. İkinci örneğimizde CH4 ve C4H10'u vermiş. Bu ikisi de apolar tanecik. Apolar olduğundan dolayı bunlarda da London kuvveti var ve mol kütlesi küçük olanın daha ideal olduğunu söyleyeceğiz. CH4 büyüktür, C4H10 yorumunu yapıyoruz. CS2 ve CO2 yapılarına bakacak olursak bunların da ikisinin apolar tanecik olduğunu ve London kuvvetine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve atom kütlesi daha küçük olan CO2'nin CS2'ye göre daha ideal olduğunu söyleyebiliriz. Burada ideal gazların hacmi ve gerçek gazların hacmini yorumladığımızda gerçek gazların hacimleri daha büyük oluyordu. O zaman Br2'nin Cl2'den, C4H10'un CH4'ten ve CS2'nin de CO2'den daha büyük bir hacim ölçüleceğini söyleyebiliriz ideallik özelliklerine bakarak. 61. soruya bakalım. Yukarıda bazı gazların birer mollerinin ideallik eğrileri verilmiş. Basınç değişiyor ve basınç arttıkça ideallikten uzaklaşıyorlar. Buna göre yargılardan hangisi yanlıştır demiş. 260 atmosferde, yani şu değerde C2H4 ideallikten en çok sapmıştır. Yeşil olan C2H4, evet doğru.
C2H4'ün basıncı arttıkça, evet basıncı arttıkça PV bölü RT değeri 1'e yaklaşır. Evet, basınç arttıkça oran idealliğe yaklaşıyor, doğru. Oksijenin en ideal olduğu aralık 0-400 atmosferdir. Oksijen mavi ile olan gördüğümüz üzere 0-400 atmosferde, evet şu aralıkta idealliğe yakın, doğru. H2 ve O2 ideallikleri birbirine çok yakındır. H2 kırmızı, O2 de mavi, birbirine yakın seyrettiklerini görüyoruz. 0-200 atmosfer aralığında, şu aralıkta, şurada CH4 ve CO2'nin ideallikleri 200 ve 400'e göre, yani şuraya göre daha fazladır diyor. CH4 mor olan idealliklerini şöyle görebiliriz. CO2 ise sarı olan. Gördüğünüz üzere 200 ve 400'de, yani şu arada mor ve sarının ideale daha yakın olduğunu 0-200'e göre görüyoruz. Burada bir yanlışlık var. Onun için cevabımız Edirne olacak.